Sarı yaylam seni yaylayamadım. Toriken yavru da palazımı avlayamadım. Toriken sen de bu güzellik, ben de bu gençlik.
Var iken, var iken, var iken, oh. Alırım aşkımı doymam.
Yar senden,
yar senden oy. Sürmeli.
Denizin dibinde Hatçam, demirden evler. Ak gerdan altında anam, çiftedir benler.
O kınalı parmaklarda o beyaz eller. Yolcuyu yolundan anam eyleyen dilber. O kınalı parmaklarda o beyaz eller. Yolcuyu yolundan anam eyleyen dilber. Dalga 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 dalgalanıyor. Halimi görenler anam sevdalanıyor. Uğruna uğruna ben
Sen
uğruna.
Yüce dağ başına Hatçem, ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca anam, kökü sökülmez.
Ellerin köyünde Hatçem, kahır çekilmez. Doldur doldur ağları, içelim Hatçem. Ellerin köyünde Hatçem, kahır çekilmez. Doldur doldur ağları, içelim Hatçem.
Yükseklere karlar yağmış, alçaklara buz. Gel sarılalım yatalım da ince belli kız.
Ovalara duman çökmüş, göremedin mi? Sen bu işin sonunu kız düşünmedin mi?
Şimdi biz gelen halkımızdan herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Sadece getirmiş olduğu buğdayın doluda eskiden dedelerimizin almış olduğu şu kaşık mesela, bu kaşıkla bir doluda iki kaşık alıyoruz mesela. Şu.
Yani 15 kilo unda almış olduğumuz hak bizim bu. Böyle gördük dedelerimizden, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi hak değirmen damında olur der ya halkımız arasında. Bu değirmen damında olan hak bu işte. Halkımızın bunu bilmesi lazım. Değirmen damındaki hakımız bu.
Bir değirmen değil, su değirmeni değil mi?
Evet, su değirmeni bu.
Su değirmeni. Ben hemen tanıyayım sizi önce.
Ben Mehmet Ali Yıldırım. Biz 1964 doğumluyum. Dedemin dedesinin dedesinden kalma. Bizim tahmin edebildiğimiz dördüncü kuşak gibi biz.
Yani 400 yıl.
Evet, biz dördüncü kuşak oluyoruz. Yani büyüklerimizin anlattığı kadar. Dede mesleği, dededen baba mesleği böyle devam ediyoruz.
Ama şu anda gördüğümüz tamamen orijinal değirmen taşıyla, işte iskeletiyle 400 yıllık değil mi?
Evet, şu gördüğün kısım 400 yıllık.
Ama bir de öyle bir buğday kokusu geliyor.
Yani çok hele mısır çok güzel.
Mis gibi vallahi.
Yani bu sağlık için birebir yani.
Harika
Bulunmaz bir nimet.
Evet, yani gerçekten.
Bunu Denizli'den çok gelenimiz oluyor. Artık tanıttık biz bunu. Çevrelerden çok gelenimiz oluyor. Bunları biz bazen mesela kafilelerimiz geliyor bunu. Yani böyle sürdürüyoruz.
İnşallah yıllar sürdü, bir 500 asır daha gider diyor.
İnşallah.
Yani sizden sonra çocukların var mı abi?
Şimdi çocuklarımız var. Biz bunu şimdi şöyle yaptık. Kültür varlıklarına müracaat ettik biz bunu. Aydın buna kabul etti. Mesela bu şeritleri öyle çektiler. Şimdi oradan biz buna bir plan proje yapıp koruma, devletin koruma altına Almak için müracaat ettik.
Çok iyi. Çok iyi.
Kabul ettiler. Plan proje çizdirilip bunu bir korumaya, yani bizden sonra hani çocuklar bakardı bakmazdı ama sonuçta milletimize gelip ziyaret edebilecek, görebilecek, yani heves duyup böyle bir şeyleri tekrardan yapabilecek, yürütebilecek nesillere kalsın diye devletimizden biz buna koruma altına almasını istedik. Onlar da kabul etti.
Nerede olduğunu da tamamen bir söyleyelim. Yani şu anda biz neredeyiz?
Evet, biz şu anda Denizli Acıpayam ilçesi Benlik mahallesindeyiz.
Evet, eğer görmek isterseniz ben bu arada Mustafa'ya, Ayfa'ya, Ayfa Mustafa, Foto Ayfa'ya teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir yere getirdi.
Evet.
Hem kendi köyüne hem de bu köye hizmet etmiş oldu.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim. Bereketli olsun diyorum. Ama burada mis gibi bir koku var.
Sağ olun.
Biz yolumuza
Tamam. Biz de siz bunları böyle milletimize, halkımıza tanıttığınız için, buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için asıl biz size çok teşekkür ederiz yani.
biz teşekkür ediyoruz. Vallahi mis gibi. Ben bundan giderken biraz götüreceğim, ekmek yapacağım.
Tamam, <laughs> tamam, tamam,
Vallahi. Yani bir aptallık oldu ama. <laughs> Evet, yolumuza devam ediyoruz.
tamam, tamam, tamam.
Ben Sami Yılmaz, 1979 doğumluyum. Doğumu büyüme Denizli Açıfehmi, Denizli'nin Açıfehmi ilçesine bağlı Benlik mahallesinde oturuyorum. Orada ikametgah ediyorum. Evliyim. 4 çocuk babasıyım. Babadan gelen müzisyenlik mesleğini icra ediyorum. Artı ufak tefek çiftçilik, hayvancılık işleriyle uğraşıyoruz. Küçüklüğümden beri saran bir müzisyenlik hastalığı, piyano, piyanistlik hastalığı aldı yürüdü bizde. 90 yılından bu yana sürekli icra ettiğim müzisyenlik hayatım var. 2003 yılında evlendim. 2013 yılında talihsiz bir kazaya geçirdik. Oradan biraz engelli kaldık. Buna da şükür. Çoluğumuzun çocuğumuzun başında sağ salim yaşıyoruz. Heves ederekten başladığım müzisyenlik hayatıma kazadan sonra bırakmak istedim. Ama hayat işte bir vesile oldu. Ferhat Ersarı diye bir arkadaşı tanıştık. Onunla beraber Tekke Veneg Orkestra'yı kurduk. Ve 8 yıldan beri onunla beraber çalışıyoruz. Ekibimiz biraz kalabalık. Sevilen, tutulan bir ekibimiz var. Çiftçilikle, hayvancılıkla, müzisyenlikle geçincimizi sağlamaya çalışıyoruz. Talihsizlikle bırakmadı. Buna da şükür yine hayatımızı sürdürüyoruz işte. 2001 yılında askerden geldim. Askerden geldikten sonra 2 yıl sonra eşimle tanıştım. 18 ay nişanlı kaldık. Ondan sonra evlilik yaptık. İyi ki de yapmışım. Geçirdiğim kazada en büyük desteği o yaptı. O olmasaydı belki olmazdım bugün.
Allah razı olsun. İyi ki o var. İyi ki benim eşim. İyi ki çocuklarımın anası. Yoksa her şey farklı olabilirdi.
Ben 1980 doğumlu Denizli Acıpayam Benlik köyünde doğdum. Doğumu büyüme buralıyım. 2002'de eşimle tanıştık. 2003'te evlendik. 20 senedir beraberiz. 4 tane çocuğumuz var. Eşim düğünlere gidiyor. Beraber bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Ondan sonra işte eşim kaza geçirdi 10 yıl önce. Çapı motorun ayağını kaptırdı. Oradan biraz hastaneler çok durduk. Bir şekilde hayatımız devam ediyoruz. Çok şükür iyi bir aile düzenimiz var. Çocuklarımla beraber, eşimle çok iyi bir aile sahibi olduk yani. Çok şükür bin şükür. Beraber çok iyiyiz yani. Birbirimize destek olduk. Birbirimizin kolu kanadı olduk. Çok şükür bin şükür diyorum. Her zaman iyi ki yanımızda diyorum. Hiçbir zaman kaza, sakatlığı sorun olmadı benim için. Getirdiği kazadan dolayı biraz engelli kaldı. Ama benim için hiçbir zaman engelli değildi. Onu hiçbir zaman sorun görmedim. Her zaman benim için aynısıydı. Hiçbir zaman sıkıntı yapmadım. Her zaman ayağının üstünde durduğunu biliyorum çünkü. Her iyi ki başımızda, iyi ki Allah başımızdan eksik etmesin.
Cafer'in güzel sanatları yerleştirelim. Benim mesleğimi icra etsin.
Tamam. Hayırlısıyla başarıyoruz inşallah.
Ekizleri de güzel okul yerleştirelim.
İnşallah. Tabii ki. Evet.
Hastane önünde incir ağacı, annem ağacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı.
Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem vay acı.
Anne
Hasta kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu.
garip
Gurbet elde kaldım anam yurt oldu, anam yurt oldu. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu.
ellerin vatanı
Vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarıma kazın bayıra düze, annem vay düze.
anne
Yönümü çevirin sıradan yüze, annem vay yüze. Yönümü çevirin sıradan yüze, annem vay yüze.
benden selam
Senden selam söyle o sevdiğime, o sevdiğime.
anam hasta kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu.
Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Başına dostlar ağlar bağlasın, anam bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, anam ağlasın.
Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere.
Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere.
Eller yerimi almış, ben gider köşelere. Eller yarimi almış, ben gider köşelere. Vay.
Mektup yazarım mektup, zemini bulamam. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Mektup yazarım mektup, zemini bulama.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Ağladım, sen ağlama.
Dalga vurgun uçları,
Çapulımın uçları, çıkamam yokuşları.
çapurumun uçları, çıkamam yokuşları.
Selam söyleyin yâre, yedi dağın kuşları. Selam söyleyin yâre, yedi dağın kuşları.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Mektup yazarım mektup, üzerini bullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Dalga vurur taşlara, bak gözümde yaşlara.
Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara.
Sandı bu gözlerim ardından bakışlara. Sandı bu gözlerim ardından bakışlara. Vay.
Mektup yazarım mektup, üzerini bullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Ben yazarken ağladım, okurken ağlama.
Vay.